3 Haziran 1995 günü Norveç'in başkenti Oslo son derece gizemli bir vakaya ev sahipliği yaptı. Ülkenin en prestijli otelinde konaklayan Jennifer Fairgate adındaki genç kadın alnına aldığı ateşli silah yarasıyla hayatını kaybetti. İlk bakışta kadının kendi hayatını sonlandırdığı düşünülürken kısa süre içinde adının, adresinin ve çalıştığı şirketin tamamen sahte olduğu anlaşıldı. Daha da ilginç olansa o esnada aynı otelde İsrail ve Filistin arasında gerçekleşen görüşmelerdi. Jennifer Fairgate adını kullanan bu kadın bir ajan mıydı? Gerçekten kendi hayatını sonlandırmıştı yoksa bir cinayet kurbanı mıydı? Eğer silahı kendi ateşlediyse neden silahta parmak izi ya da Jennifer'ın ellerinde barut izi yoktu? Bu bir cinayetse katil nasıl kapı içeriden kilitliyken odadan çıkmıştı? Hanımlar beyler, karşınızda tüm detayları ve gizemleriyle Jennifer Fairgate. Kısa siyah saçları, baştan aşağı giydiği şık siyah kıyafetleriyle fit bir kadın olan Jennifer Fairgate, Oslo Plaza Otel'in lobisine giriş yapar. Daha önce rezervasyon yaptırmak için resepsiyon görevlileriyle telefonda görüşen 21 yaşındaki kadın akıcı düzeyde İngilizce ve Almanca konuşmaktadır. Otele giriş yapmadan önce doldurduğu formda eşi Louis Fairgate ile birlikte otelde konaklayacağını, Belçika'da yaşadığını, çalıştığı şirketi ve iletişim bilgilerini belirtir. Garip bir şekilde resepsiyon görevlileri Jennifer'dan kimlik, pasaport ya da ehliyet gibi kimlik bilgilerinin yer aldığı bir belge talep etmez. Hatta ödemeyi nakit olarak yapacak olmasına rağmen kadından ne bir depozito ne de kredi kartı bilgileri alınır. Norveç'in en saygın otellerinden olan 5 yıldızlı Oslo Plaza Otel, iş adamlarının, ünlülerin ve diplomatların yer aldığı, güvenliğin ön planda tutulduğu bir oteldir. Bu vakayı garip kılan ilk detay da böylesine bir otelin hiçbir belge görmeden Jennifer Fairgate'i kabul etmesidir. Jennifer 37 katlı ve 678 odalı otelin 28. katında yer alan 2805 numaralı odaya giriş yapar. Ne yazık ki Jennifer hiçbir güvenlik kamerası tarafından kaydedilmedi. Otel odalarına giriş yapmak için kullanılan manyetik karttan Jennifer'ın odaya girdiği saatler tespit edilse de odadan çıkarken kartı okutmaya gerek olmadığı için odadan hangi saatlerde ayrıldığı tespit edilemedi. 31 Mayıs 1995 gecesi Jennifer Fairgate'in odasına girdiğini biliyoruz. Gece yarısı resepsiyonda döviz bozduran Jennifer'ın odasına bir sonraki girişi ise ertesi sabah 8.30'da. Aynı gün ilerleyen saatlerde Jennifer resepsiyona gelerek rezervasyonunu uzatmak istediğini söylüyor. Akıl almaz bir şekilde genç kadına yine kredi kartı bilgileri sorulmuyor. 1 Haziran gecesi saat 1'de Jennifer'ın odasını rutin şekilde temizleyen iki personelin dikkatini Jennifer'ın son derece şık ve lüks topuklu ayakkabıları çekiyor.
Ayrıca temizlik görevlileri iki kişi için hazırlanan odanın tek bir kişi tarafından kullanıldığını yastıklardan ve havlulardan anlıyor. Tabi o esnada Jennifer Fairgate odada değil. Odaya bir sonraki girişi ise 2 Haziran sabah 8.50'de. Yani 1 ve 2 Haziran arasındaki 24 saat boyunca Jennifer odaya hiç girmiyor. 2 Haziran akşamı oda servisini arayıp sosis ve patates salatası sipariş eden Jennifer, yemekleri getiren görevliye oldukça yüksek bir bahşiş veriyor. Yalnızca yarım saat sonra 20.57'de Jennifer'ın herhangi bir ödeme yapmadığını fark eden personel, genç kadının odasındaki televizyona ödeme yapmadığı ve resepsiyona gelmesi gerektiğini belirten bir mesaj gönderiyor. Bu o dönemlerde misafirlere çeşitli mesajlar göndermek için sıkça kullanılan bir yöntem ve mesajı kapatıp televizyon izlemeye devam etmenin tek yolu kumandadan mesajı onaylamak. Uzun saatler boyunca televizyon ekranında kalan uyarıyı Jennifer 3 Haziran sabahı 8.50'de onaylıyor. Fakat resepsiyona gitmiyor. Muhtemelen gece boyunca uyudu ve televizyondaki mesajı da sabah uyandığında fark etti. Çok fazla tarih ve saat geçtiği için şu ana kadar yaşananları basitçe özetleyeyim. 31 Mart 1995 gecesi Jennifer otele giriş yaptı. 2 saat sonra odasından ayrıldı ve ertesi sabah yani 1 Haziran günü 8.30'da odaya tekrar girdi. Bilinmeyen bir saatte odadan ayrılan Jennifer 24 saat sonra 2 Haziran sabahı odaya geri döndü. Akşam oda servisini arayıp sipariş verdi ve 3 Haziran sabahı televizyondaki uyarı mesajını gördü. Farkındayım, biraz karışık ama henüz bu vakanın en kolay kısmındayız. 3 Haziran akşamı saat 7.30'da resepsiyon görevlisi Jennifer Fairgate'in televizyonuna ikinci uyarı mesajını gönderdi. Mesajı gören Jennifer kısa süre içinde kumandadan onayladı ama yine resepsiyona gitmedi. 20 dakika sonra resepsiyon görevlisi 2805 numaralı odada kalan misafiri uyarması için güvenlik personelinden yardım istiyor. Güvenlik personeli Jennifer Fairgate'in kaldığı odanın kapısını çaldığı anda içeriden bir el silah sesi duyuyor. Büyük bir panik ve korku yaşayan adam 28 kat aşağı inerek durumu güvenlik müdürüne anlatıyor. Fakat güvenlik müdürü oteldeki tüm odaları açan anahtarıyla birlikte Jennifer Fairgate'in odasına girene kadar 15 dakika geçiyor. Bu 15 dakika vakanın en kilit noktalarından biri. İçeriden kilitlenmiş odaya giren güvenlik müdürü yatakta Jennifer Fairgate'in belden aşağısı oturur pozisyonda, bedeni ise yatağa uzanmış halde olan cansız bedenini buluyor. Genç kadının sağ elinde 9 milimetrelik bir tabanca, kolunda bir dalgıç saati ve parmağında bir altın yüzük var. Silahı tuttuğu eli göğsünün üzerinde ve odada ağır bir barut kokusu var. İlk bakışta Jennifer'ın hayatını sonlandırdığı düşünülüyor fakat olay yerine gelen Norveç polisi yaptığı incelemede garip detaylar fark ediyor. Silahın üzerinde kan olmasına rağmen Jennifer'ın silahı tutan elinde tek bir damla bile kan yok. Ayrıca her ateşli silah vakasında incelenen ve tetiği çeken elde görülen barut izi de Jennifer'ın elinde bulunmuyor.
Bu silahın Jennifer Fairgate tarafından ateşlendiği ihtimalinin son derece düşük olduğunu gösteriyor. Olay yeri incelemesi esnasında odada bir mermi daha ateşlendiği, merminin yastığa ve yatağa çarptıktan sonra yere düştüğü anlaşılıyor. Bu bir deneme atışı olabileceği gibi ikili bir mücadele esnasında silahın ateşlendiği, saldırganın silahın kontrolünü aldıktan sonra da Jennifer'ı öldürdüğü anlamına geliyor olabilir. Jennifer Fairgate'e ait bir çantada 25 adet daha 9 mm'lik mermi bulunurken genç kadına ait kıyafetlerin etiketlerinin özenle söküldüğü fark ediliyor. Otele girdiği esnada yanında taşıdığı bilinen evrak çantası ise odada yapılan tüm aramalara rağmen bulunamıyor. Kimlik, pasaport, ehliyet gibi tek bir resmi belge bile bulunmayan odada hiç para olmaması da son derece garip. 500 dolarlık bir saat takan, 700 dolarlık bir çantada onlarca mermi taşıyan bu gizemli kadın hakkında adı da dahil olmak üzere bilinen tüm bilgilerin sahte olduğu anlaşılıyor. İlk bakışta sıradan gözüken fakat içine girdikçe garipleşmeye başlayan bu vakayı aydınlatmaya çalışan dedektifler dikkatlerini silaha çeviriyor. Silahın seri numarası son derece profesyonel şekilde asit kullanılarak silinmiş. Ayrıca ne silahta ne de mermilerde Jennifer Fairgate'e ait tek bir parmak izi bile yok. Hatırlarsanız Jennifer'ın topuklu ayakkabılarının odayı temizleyen görevlilerin dikkatini çektiğinden bahsetmiştim. Odada bulunamayan bir diğer eşya da bu topuklu ayakkabılar. Diğer gariplik de odada bulunan ütü ve ütü masası. Bu eşyalar yalnızca misafirlerin özel olarak resepsiyondan istemesi halinde odaya getiriliyormuş ve Jennifer'ın böyle bir talebi olmamış. İçinde mermilerin olduğu çanta ve Jennifer'a ait ceketin Almanya'da üretildiği tespit ediliyor. Telefon kayıtlarını inceleyen dedektifler odadan Belçika'da bulunan iki sabit hattın arandığını fakat bu numaraların geçersiz olduğunu fark ediyor. Norveç'in en elit otelinde böylesine garip olaylar yaşanırken bir yandan da İsrail ve Filistin arasında son derece kritik görüşmeler gerçekleşiyordu. 1995 Oslo Anlaşması olarak da bilinen bu anlaşma sonucunda Filistin 3 bölgeye ayrıldı ve nüfusunun %60'ını oluşturan C bölgesinin askeri ve idari tüm kararları İsrail kontrolü altına girdi. Acaba Jennifer Fairgate adını kullanan bu gizemli kadın bir ajan mıydı? Orta Doğu'nun onlarca yıllık kaderini belirleyecek bu kritik görüşmeler hakkında bilgi elde etmesi için bir gizli servis tarafından mı görevlendirilmişti? Yapılan otopsi sonucunda 21 yaşında olduğunu iddia eden gizemli kadının aslında 30-35 yaşlarında olduğu, Doğu Almanya kökenli olduğu ve ölümünden 24 saat önce odasına sipariş ettiği yemeğin hala sindirilmediği anlaşıldı. Yani Jennifer yemeği sipariş etti ama 24 saat boyunca yemedi. Ölümünden yalnızca 2 saat önce yemekten az bir miktar aldı. Olay anında 28. kattaki diğer odalarda kalan misafirleri sorgulayan dedektifler garip bir şekilde hiç kimsenin silah sesi duymadığını öğrendi.
Acaba silah sesini duyan tek kişi olan güvenlik personeli bir şekilde bu cinayetle ilişkili olabilir mi? Interpol ve Norveç polisi video boyunca yanıtını aradığımız tüm bu soruları yıllar boyunca araştırdı fakat hiçbir sonuç elde edemedi. Benim teorim Jennifer Fairgate'in Doğu Almanya doğumlu, Ruslar için çalışan bir ajan olduğu ve İsrail ile Filistin arasında gerçekleşen kritik görüşmeleri yakından takip etmesi için görevlendirildiği yönünde. Bir şekilde kimliğinin açığa çıktığını ve başka bir ajan tarafından öldürüldüğünü düşünüyorum. Güvenlik personelinin silah sesini duyduktan sonra amirini çağırmak için odanın kapısından ayrıldığı 15 dakikalık aralıkta katil odadan ayrılmış olabilir. Peki o zaman kapı nasıl içeriden kilitlenmiş halde bulunuyor? Bu adamlar da boşuna ajan olmuyor. Eminim bir yolunu, yöntemini biliyorlardır. Ölümünden birkaç gün sonra isimsiz bir mezar taşıyla defnedilen bu gizemli kadının kim olduğu, Norveç'te ne yaptığı ya da cinayet kurbanı olup olmadığı tam 28 yıldır gizemini koruyor. Lütfen siz de kendi teorilerinizi yorumlar kısmında paylaşın. Böylece birbirimizin bakış açılarından faydalanabiliriz. Önümüzdeki hafta tarihin en ünlü cinayet vakasında görüşmek üzere. Hoşça kalın.